Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine bu yatakta kalacağız. Ama kardeşim yok. Yok. Kesinlikle. Abi. Arkadaşlar bugün yatağımızda kalarken aslında ben Batman'i tutmuyorum. Spiderman'e. Sadece üstüm böyle. Burası benim yatağım, kalıyorum. Benim yatağım, benim yatağım benim yatağım falan değil. Burada içeriye hazırladık işte. Artık ben böyle yapsam iyi olur. Video bittikten sonra anneme şey diyeceğim. Anne, anne artık ben bu yatakta piş diye yatabilirim. Arkadaşlar şu kardeşim ne gıcık, ne bir gıcık. Arkadaşlar bu yatağın yorganı annem. Bu koltuklarımızın. Ben böyle yaptım. Azıcık yatalım. Niye ben böyleyim? O sesler ya, ya Mert, ya Kuzey ya da baba. Ya da annem arkadaşlar. Arkadaşlar ters duruyor benzeyebilir. Hani biz böyle sağlı. Arkadaşlar ya bir buradan çıkmam lazım. Böyle. Arkadaşlar canavarlar gerçek. Gerçek olur. Arkadaşlar şu, şu ne? Çok korkunç. Siz benim çam ağacımı gördünüz. Gördünüz. Gördüğünüz gibi çam ağacı görün. Gördüğünüz gibi dur görün.
İmkansız. Tüm uğraşlardan sonra.
Da gördünüz. O benim çam ağacım. Çıkamadığım için arkadaşlar videomlar az kaldı. Kesinlikle annem bu yatakta yatmamı hiç asla izin vermez. Videom çok az. Abone olup like atmayı unutmayın.